Merhaba sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden oyunumuza devam ediyoruz. Floransa'dayız. Floransa'nın bir tane yarış görevi varmış. Onu gördüm, ona istinaden buraya geldim. Oradan sonra da ana göreve devam edeceğiz diye umuyorum. Kol gördüğünüz gibi gene tam kıvamında. Hadi bakayım.
I'm the best racer in this distretto. They say you're pretty good. I say prove it.
Tamam, sal beni. Başlar başlamaz. Hadi tatlım, hadi. Her dakikada 10 tane alsam ortalama mevzuyu çözeceğiz gibi duruyor. Harika gidiyor ya. Abi şu gidişe bak ya. Hani bir video var ya, arabası olmayana ne denir, fakir diyor ya çocuk. Şu anda tam o şekilde hissediyorum ya. Ya arkadaşım. Ya oğlum bak, vallahi başka bir şey istemiyorum ya. Doğru düzgün çalış yeterli bana ya. Ben oyunu devam ettiririm. Bak bak bak. La durmasana. Aa! Abort çekiyorum ya. Ya yemin ediyorum hani oyun oynamayı bu kadar sevip, sinirden konuşamıyorum. <laughs> Oyun oynamayı bu kadar sevip bu kadar ızdırap çekerek böyle sinir olarak oynayan ben varım herhalde ya. Bu ne ya?
I'm the best racer in this distretto. They say you're pretty good. I say prove it.
Verdiğim örnekte hani ne alaka falan diyen varsa arkadaşlar, paranız varsa kol alırsınız. Ağzına tükürdüğüm yerinde dolar olmuş Johnny Money. Herhangi bir şey almak mümkün değil. En azından ev geçindirmeye çalışıp asgari ücretin bir tık üzeri maaş kazanan bir insan için mümkün değil arkadaşlar. Diyen olur oradan kredi kartı kullan. Onu diyen arkadaş, senin de kulaklarını çınlatıyorum buradan. Onu sanki başkası ödüyor anasını satayım. Senin yön algoritmanı. Abi dakika içerisinde 10 tane vurayım yeterli. Birkaç saniye artsın. Tatlım git. Git. Bak sağa doğru çekince gidebiliyor. Tutun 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 tutun.
There! On him! No, you don't. Bastard! There! Eccolo! Get him!
Allah'ım. Allah'ım.
There! On him!
Öyle mi? Ah. Ah. Ulan bir dakika içerisinde 10 tane muhabbeti yaptım. Onu başardık. Gel gör ki. Ah. Sinirlerim böyle laçk oldu yemin ediyorum ya. O yüzden arkadaşlar rica ediyorum. <clears throat> Bütün arkadaşlarınıza yayın kanalı. Abone olmayanlar abone olsun lütfen. <clears throat> Gördüğünüz videoları da paylaşın, etrafınıza yayın. <laughs> Rica ediyorum hani şu muhabbet artık tutsun.
I'm the best racer in this distretto.
Yeter yani, sıkıldım hani imkansızlıklar içerisinde bir şeyler yapmaya çalışmaktan.
They say you're pretty good. I say prove it.
Kamera yok be kaç yıldır. Koş tatlım koş. Koş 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 koş. Hani hani hani. Hop aferin sana.
Yapma. Efendi ol. Hoppa.
Not supposed to be here. Go! Get down!
Hoppa. Bak bir dakikanın altında güzel bir sayıya ulaştık. Onu hemen bozalım. <laughs> Tamam mı? Çıkar mısın? La sıkıntı değil de. Ben toparlarım, git. Yok, yerlerini ezberledim bak artık, hani otomatik dönüyorum ya. Hadi tatlım. Çiçeğim. Çıkın canım. Allah. Yapma abi bak. Sinir hastası olacağım ya. Mümkün değil. Zaman doldu diyor.
<laughs>
I'm the best racer in this distretto. They say you're pretty good. I say, prove it.
Sal beni. Ben alacağım şimdi sana. Sola atla. <laughs> Aferin lan. Sıkıntım yok. Sıkıntım yok. Git. Aa! <laughs> Köpek korktu lan.
I'm the best racer in this distretto.
Ya yok, kolu kıracağım az kaldı. Yani kolsuz kalacağım.
They say you're pretty good.
Oynayamayacağım olacak yani.
I say, prove it.
Kendime zararım dokunacak yani. Ver tatlım ver. Tamam ver. Çık şuradan. Oyunda şu anda kahpelik yapıyor. <laughs> Daha ne koymadığı kadar adam koyuyor karşıma ya. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bak, bak, bak. Akıyor.
You're not supposed to be here. Go! Get down!
Get down now! Go back down, or I shoot!
Tatlım yapma. Buraya kadar geldik, yapma. Lan yapma. Yanlışlıkla tüy de aldı galiba, bilmiyorum. Aa, bitti. Tüy de almış. Tüy almayacaktım ben de güzel. İntihar edeceğim şimdi ya. Ha. Ne var lan, ne var, ne var, ne var, ne var? Gerildim ya, gerim gerim gerildim ya. Var mı başka bir şey? İyi. Abi bak gidin. İyi değilim, gidin. Geçtim yarışı, bırak. Ne yaparsan yap. Başka bir bölümde devam edelim. İyi değilim.